Şöyle çikolata sosumuzu da gezdirelim. Canınız tatlı istediğinde yapacağınız en pratik, en ucuz profiterol. Umarım siz de dener beğenirsiniz. Üç harfli marketlere gelen profiterolden yapıyorum. Hazır profiterol. Arkasındaki tarife göre uygulamamızı yapalım. Bütün malzemeleri ayrı bir tencerede karıştırdım. Sütü ısıttım. Isıttığım sütten hızlı şekilde ilave ediyorum. Eğer yavaş şekilde böyle bir anda dökerseniz içindeki yumurtanın pişmesine neden olur. O yüzden yavaş yavaş karıştıra karıştıra güzelce ilave edelim. Ocağımızı alalım. iki üç dakika pişirelim ve kremamız hazır. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Hemen ocağın altını kapatalım. Ben üzerine hazır çikolata sosu kullanmak istiyorum. Paketin tamamı yüz gram. Oh, çok güzel çıktı. Bunun hamurunu yapması zor. iki su bardağı süt, sütle yapılıyor. Hazır çikolata sosu. Paketin tamamını karıştıralım ve kıvam alana kadar güzelce pişirelim. Kremamız çok güzel oldu. Bunu şöyle karıştırarak güzelce soğutalım. Soğuduktan sonra krema ilavesi yapalım. Hiç almaya gerek yok. Üstelik çok da ucuza ve bayağı da var. Bir bıçak yardımıyla delebilirsiniz diyor. Şöyle zaten kolay. Dilerseniz ortadan ikiye de kesebilirsiniz. Şöyle bakın. İçi zaten boş. Hepsini şöyle aynı işlemi yapalım. Eğer böyle dolgu aparatınız varsa onunla da çok kolay deliniyor. Bakın çoğunu deldim. İç kısımları zaten boş. Hepsine aynı işlemi yapalım.
Vallahi ben hazır sosları, hazır tatlıları, hazır tarifleri denemem. Ama profiterol hamuru zor. O yüzden buldukça alın. Gerçekten çok güzel. MasterChef'lerde çıkıyor. İnsanın canı istiyor. Çocuklarınız falan istediğinde pahalı para vermeye gerek yok. Bu şekilde çok da ucuza. Güzelce çırptık ve kremamız hazır. Dilerseniz bir poşete de geçirip ucunu kesebilirsiniz. Ben dolgu aparatı kullanıyorum. Tamamen doldurduktan sonra profiterolün içini güzelce dolduralım. Eğer o şekilde zor derseniz arkadaşlar, bakın şu şekilde ortadan ikiye kesebilirsiniz. İçerisine kremayı doldurup kapatabilirsiniz. Bu da da kolay. Poşetteki de kolay. Hangisini yaparsanız tercih sizin. Ben porsiyonluk yapmak istedim. Bakın çok da güzel doldurdum içlerini. Ve bir sürü çıktı. Altı bir de şöyle kaseye yaptım. Artan kremasını da üzerine dökmek istiyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kremasının tadı ve hamurları muhteşem. Şöyle çikolata sosumuzu da gezdirelim. Canınız tatlı istediğinde yapacağınız en pratik, en ucuz profiterol. Umarım siz de dener beğenirsiniz. Hoşça kalın, hakkınızı helal edin. Gel mama vereyim sana. Mama gel hadi. Gel, hadi gel. Gel anne, mama vereceğim sana.